Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Allahümme salli ala Muhammed. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Sözlerin en güzeli Allahu Teala'nın kitabı olan Kur'an-ı Kerim, yollarında en güzeli Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yoludur. Bugün göndermiş olduğum hadis-i şerifin hem Arapça metninde bir takım hatalar var, hem de tercümesinde bir takım hatalar var. Dolayısıyla ben böyle bir açıklama göndermeyi daha uygun buldum. Tekrar silip yeniden göndermek daha zor olacaktı. Hakkınızı helal edin. Bir takım klavye hataları, bazı kez kopyalama hataları oluyor. Rabbim bizleri bağışlasın, doğruya eriştirsin inşallah. Öncelikle şöyle söyleyeyim. Hadisin metninde ilk başlangıçta ilim ifadesi yok. Yani onun yerine şu var. Söz yaygınlaştığında, söz aşikar olduğunda gibi bir anlam var. Mecmua Zevaid'deki tercümesi şu şekilde. Söz aşikar olarak söylenip amel gizlendiği, söylemler farklılaşıp kalpler birbirinden nefret ettiği ve akrabalar birbirleriyle ilişkilerini kopardığı anda Allah böylelerini lanetler ve kulaklarını sağır ve gözlerini kör eder diyor buradaki tercüme Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den gelen hadis-i şerifi. Aynen buna benzer bir ifade yine Dürül Mensur'da bu hadis-i şerif Muhammed suresinde sallallahu aleyhi ve sellem, diğer ismiyle Kıtal suresinde 23. ayet-i kerimenin tefsirinde kullanılmış. Şu şekilde: bir konuda özür dilerim, sadece söz söylenip amel edilmezse, dille her türlü söz söylenirse, kalplerde samimiyet olmazsa, akrabalık bağları gözetilmeyip kesilirse, işte o zaman Yüce Allah böylesi bir topluluğu lanetler, sağır kılar ve kör eder. Bu hadis-i şerifi destekleyen İbn Ebi Dünya'nın ilim kitabından Hasan Basri'den Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şu ifadesi aktarılmış. Bir topluluk amelsiz bir ilme sahipse, sözde sevgi gösterip kalpten nefret ediyorsa, akrabalık bağlarını gözetmeyip kesmişse, işte o zaman Yüce Allah böylesi bir topluluğu lanetler, sağır kılar ve kör eder. Neticede yani bir ilim durumu söz konusu. Anlayabildiklerimi ifade etmeye çalışayım. Rabbim günahlarımızı bağışlasın. Yani bir konuda sadece söz söylenip amel yoksa, bir konuda söz var ama amel yok ya da söz, kavil ya da ilim gibi görünen o bilgiler aşikar olarak söyleniyor, ortaya konuluyor. Bu cümleler insanların gündemini oluşturuyor. Fakat amel yoksa, amel gizleniyorsa, amelleri görmüyorsak, amele dönüşmüyorsa Burada bir sıkıntı var. Yani sanırım şöyle ifade edeceğiz. İnsanlar ilmi, bilgiyi, Allah'tan gelen bilgiyi, çünkü ilim biliyorsunuz kendisiyle cennete gidilen bilgi demektir. Bunun dışındaki bilgiler bizim için bir şey ifade etmez. Faydalı bir ilim kendisiyle dünya hayatın Müslümanca yaşandığı ve sonu cennet olan bir bilgidir. Şimdi ilim eğer kulluk için, eylem için öğrenilmiyorsa, kul olmak adına öğrenilmiyorsa malumattır. Yani Kur'an'da yine Münafıkun suresinde konuştukları vakit sözleri dinlenir diyor Allahu Teala münafıklar anlatırken. Demek ki ağır sözler söyleyebilirler, önemli sözler söyleyebilirler, yetkili sözler, yani ilim gibi olan sözler konuşurlar. Malumat yoğundur ama amele dönüşmeyen bir okuma, amele dönüşmeyen bir ilim anlayışı vardır, bir bilgi anlayışı vardır. Bunu biraz sonra tekrar söyleyeceğim. İkincisi, yine söylemler farklılaşıp, yani insanların ağızlarında farklı farklı kelimeler, aynen cennete ait, yani biz hepimiz cennete gidelim, Allah'a kul olalım söylemleri değişik hale gelirse, başka şeyler için konuşulmaya başlanırsa, ashab-ı kiram her ne kadar düşünceleri farklı bile olsa, kelimelerde farklı noktalar varsalar bile, her birisinin derdi asr-ı saadet döneminde cennet kazanmak, dünyada da daha iyi Müslüman olma çabasıydı. Bu bakımdan tartışmalarında bile bir hayır söz konusuydu. Ancak daha sonra insanların söylemleri farklılaşıp güç için, kuvvet için, iktidar için, mal mülk için konuşmaya başlanınca kalplerde de farklılık oluştu, buğz oluştu, öfke oluştu. Fakat bu hadis-i şerifin bu bölümünün şöyle bir tercümesi mümkün ya da böyle bir kelimeyle de ifade edilmiş. Dillerde sevgi alametleri var. Diller ülfet ediyor. Diller birbirine yakın böyle. Herkes birbirine güzel geçiniyor. Hoş geldiniz beyefendi, güle güle hanımefendi ifadeleriyle insanlar birbirine hitap ediyorlar belki. Ama yürekler bambaşka. Başka telden çalıyor kalpler. Her birisi birbirine öfke duyuyor. Yüzleri bir sempatikliği vitrinliyor ama kalplerde birbirlerine karşı hırs var, öfke var, nefret var, ayrılık söz konusu. Ve üçüncüsü zaten malum, akrabalık ilişkileri de kopartılıyor. Akrabalık bitiyor, ziyaretleşme olmuyor. Sevgiyle ziyaretleşme hiç olmuyor. Belki ayıp olmasın türünden karşılıklı gidiş gelişlere dönüşen bir yapı arz ediyor. Bunun sonu ne? Bunun sonu Allah korusun, Allah'ın laneti geliyor dünyada ve ahirette doğru geçen bir lanet bu, hem de Rabbim korusun. Ve insanlar hem kör oluyor hem sağır oluyorlar. Körleşen, yani basiretsiz bir hayat, kulaklar yok, duymuyor hayrı hakkı ve ya da iniltileri, mazlumların seslerini. Böylece kulaklar tıkanmış, gözler görmez olmuş. Lanetin hası bu zaten. Şimdi bu hadis-i şerifi iki şekilde okuma imkanına daha sahibiz. Birisi şöyle.
Bu hadisten korkmamız gereken direkt Müslümanların dönüşümüdür. Yani ilk dönemde yaşamış olan o güzel asr-ı saadet İslam'ının zaman içerisinde bu hallere dönüşüp toplumların yıkılışını anlatan bir ifade var burada. Yani insanlar ameli bırakıp, eylemi bırakıp, sağlam bir hayatı, Müslümanlığı bırakıp onun yerine malumat furuşluk yaparlarsa, sadece bilgi esasına yönelir, bilgileriyle ortaya kendilerini koyarlarsa ve farklı farklı kalpler olduğu halde, birbirlerine öfkeli bir hayatı kurguladıkları halde, hevesleri ve hedefleri değişik olduğu halde güya birbirleriyle ülfet eder, muhabbet eder gibi havalara bürünürler. Bununla beraber en yakınlarla bağlantılar kesilip giderse işte bir toplumun yıkılımı burada böyle anlatılır. Ama hadis-i şerifin bir de şöyle bir yönü olsa gerektir. Tersten okuduğumuzda biliyorsunuz lanete uğramış bu, yani Muhammed Suresinin bu ayeti kerimesi özellikle böyle bir kesimi anlatmaktadır. Kafirleri ve münafıkları anlatmaktadır. Lanete uğramış olan toplumun özelliği gözlerin kör olması, kalplerin, kulakların da sağır olmasıdır. Gözlerin görmezliği biliyorsunuz Allahu Teala'nın istediği bir hayatı görememek, ona bakamamak anlamındadır. Kulakların sağırlığı da yine ondan gelen hayrı hakkı duymamaktır. Böyle olan hakka gözü kapatırsa insan ve toplumlar hakka kulağını tıkarsa aynı zamanda bu insanların sorunlarına da gözü kapalıdır. İnsanların sorunlarına karşı da duyarsızdır. Dünya sistemi bu haldedir. Yani kafirlerin yönettiği, aklettiği, düşünce sistemini kurduğu yapılanmalarda insanların sorunlarını anlamak yoktur. Onları görmek de yoktur. Her ne kadar çözümü, çareyi, devayı, problemlerin bitimini kendilerinde görse de dünya sistemleri, ideolojileri, felsefeleri onlar Allah'ın lanetine uğramış bir yapının aslında organizeleridir. Görmezler ve duymazlar ve anlamazlar, kavramazlar, yapacakları bir yardım da yoktur. Bakın şimdi tersten dünyaya, yani bize çare gibi sunulan son 100-150 yıldır karşımızda bize bakın, bizim gibi olun, yücelin, yükselin diyen dünya aslında bu halde değil midir? Bu üç maddeyle özetlersek, dünya sistemi kelimeleri çok, söylemleri çok, bilgi çağı filan denilen bir şey ama insana dair, insanlığa dair, hayra dair bir şey yoktur. Belki teknolojik aletler daha iyileşmiştir, ulaşım daha iyi hale gelmiştir. Ya da insanların bedeniyle ilgili anatomik, biyolojik bir takım yöntemler, tıp yöntemlerinde bir takım seviyelere ulaşmış olabilir. Ama nihayetinde insanı tüketen bir sistem var. Dolayısıyla söylemi çok ama eylemi, hayrı yok bir sistemdir. Öte yandan yine de bakarsınız işte demokratik dünya, insanlar birbirlerine saygılı, birbirlerine çok geçimli, herkes birbirinin görüşüne şöyle böyle denilen bir modernite anlatılır. Fakat bakıyorsunuz kalpler buzlu, Herkes birbirinin kurdu olmuş. Kapitalist bir dünyada birbirini yemeye hazır bir yapılanma söz konusudur ki üçüncü madde doğal olarak bunun sonucudur. Akrabalık kalmamıştır, karı kocalık kalmamıştır, anne babalık ve çocukluk kalmamıştır. Merhametin gittiği ve insanların birbirleriyle bağlantılarının koptuğu bir dünyayı hedeflemektedir. Şimdi kendisine bile hayır olmayan bu dünya medeniyeti Müslümanlara ne söyleyebilir? Müslümanlar kendi ellerindeki bu güzellikleri kaçırırsa onlardan bekler, onların başı kel, merhemi yok, bizim ise gidecek yerimiz yok duruştayız. Oysa bu hadis bize aslında yönü de yöneti de çok iyi söylüyor. Hem de bu hadis-i şerifin bizi yönlendirdiği sure Muhammed suresi, Kıtal suresi net izzet ve şerefin nerede olduğunu bize ifade etmektedir. Döneceğiz, Allah'tan gelen bilgiye sarılacağız ve bununla kulluğu amaçlayacağız. Sonra dillerimizdeki ülfeti yüreklerimizdeki ülfetle birleştireceğiz. Hem dillerimiz hem de yüreklerimiz bağlanacak. Hedefimiz aynı oldu mu, kulluğumuz aynı oldu mu, çözümler de aynı olur. Ve inadına akrabalıklarımızı kuvvetlendireceğiz. Birbirimize geliş gidişi çoğaltacağız. Birbirimizi arayıp sormayı fazlalaştıracağız ki Allah'ın lanetinden uzaklaşalım. Kulaklarımız açılsın, gözlerimiz açılsın inşallah. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala Muhammed.